Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Dünkü TikTokçunun pat patına devam ediyoruz. Irmağa girmiş, arka tarafa ayar yapıp taktık. Bu sefer de arka kuyruk milleri su kaçırıyor. Yani yağ kaçırıyor. Üstten kaçırıyor gibi ama altındakini de değiştireceğim. Eğer alttaki sonradan alttaki sızdırırsa geri sökmek zorunda kalırsınız. O yüzden hem üstü hem altı sökmemiz gerekiyor. Bugün havalar güzel, iyiymiş bugün. Gitgide daha iyi oluyorum inşallah. Bir tane akü. Üst kapağı açtım. Neyse ki takarken gerekli bilgiyi veririm nasıl söküleceğine dair. Cıvataları sökerken önce alyans cıvataları sökerken anahtarınız kaliteli olsun. Ardından buraya çekiçle vurun. üç üç iki üç defa vurun. Ardından da sökün. Aksi halde alyan cıvata bozulacaktır. Bu da işinizi daha zorlaştıracaktır.
Boşa gitti. Patpatçılar.
Bir tane daha düz tornavida.
Yok.
Gördüğünüz gibi şanzımanın içi tamamen su dolmuş. Artık ne kadar derine girdiyseler, ne kadar derine girdin sen? Buraya kadar geldi mi? O zaman videsin dibinden beri su dolmuştur. Videsin dibinden beri yağmur altında açıkta bırakmayın pat pat patı.
Yerleri kurulan.
Bakın arkadaşlar, bunun kendi contası var. Eğer elinizde conta yoksa buna sıvı conta sürüp bu şekilde geri takabilirsiniz. Şimdi keçeleri çıkaracağım. Dediğim gibi eğer contanız yoksa ve burada su, burada sıkıntı yoksa bu conta kullanın, yeterlidir. Eğer yine conta yoksa takvim kartonunu üzerine koyup kesebilirsiniz.
Tamir edilmez. Kesin bir şey diyemem.
Bu üst kapakta yağı, yani hem buradan keçe tutuyor, bu taraftan ise o-ring var. Şuraya oturuyor o-ring. Taktığınız zaman o-ring'e yani simit gibi bir lastik var. Ona sıkışıyor, yağ kaçırmasını engelliyor. Bunda ise conta tutuyor. Üst keçenin numarası yirmi otuz sekiz yedi. İçeride yayı olan tarafı iç tarafa gelecek şekilde takarsınız. Yani yağ tarafına gelecek. Şanzıman tarafında yağı tutar. Yay da iç tarafa gelir. Şu ampulü de şu.
Böylece keçeleri takmış olduk.
Süngeri mi?
Ha, süngeri değişik. Bir yağ istedim. Yağ da azalmış.
Ya o zaman abi kovaya boşalt. Ver abi seni.
Yağ su karıştığı için yağlarını boşaltacağız. Hem buradan hem de alttan, alttan da boşaltacağız. Alt kapağı açmak biraz zor olacak ama uğraşacağız artık. İşte motorun alt kapağı burada. Anahtarın buraya somun kaynattım. Somun tam yerine uyuyor. Daha önce kaynatmıştım. Bu da cırt cırt anahtar. Cırt cırt anahtarı yere sıkıştırdım.
İyi.
Yani sökerken anahtar yerinden çıkmasın diye.
Lütfen canım.
Bir kova da yağ kovası bir tane daha. Yağ bayağı su karışmış. Eğer yağ değişmezse rulmanlar dağıtır, ses yapar. Keçeleri de kaçırır. Yay, yani keçelerde yay bulunuyor. Yaylara su ulaşırsa yaylar pastan kopacaktır. Bu şekilde yağ kaçırabilir.
Hamuru nereden bulmuş?
Ya motorun kafasını komple mi sokacağım abi?
Derelerde çok uğraş.
İşte size bahsettiğim o-ring burada.
O zaman yine abi traktör
Üç kapağın bu kısmına gelip yağı tutmuş oluyor.
Çıkamayacak şartlar işte.
o zamana kadar kalıyorsun ya.
Öyle çıkmama şansı yok yani. Çıkacak.
Öncelik alttaki kapağı takacağım.
Kovan kullanıyor hepsi derelerde ya, biz almıyoruz.
Niye öyle gelemedim?
Derede ne yapıyor? Bazen tarlaya geçiyor, bazen kovan alıyor, dereden geçiyor. Bunda her tarafa giriyor. Neresi çizilirse çizilsin. Hiç umurunda değil.
Aha.
Öncelikle bu o-ringi yerine yerleştiriyorsunuz.
Köşede kaldı ya sen.
Ondan sonra kapağı takıyorsunuz.
Aa, o şeyi Muzaffer aldı o motoru. Eskisini götürüyor. Kaçtı da o giden? altmış beş bin.
Buradan yetmiş beş. Ya o.
Ne Hollanda aldı değil mi? Ne Hollanda sattı ne Hollanda aldı. Modeli yükseltti.
Hmm.
Hayvanatlar da güzel ya. Küçük ya. Tüp tüp. Dayı bulamıyor. Hiç çalışmıyor ya. Hayvana bakan mı? Sana da yakıyor ya. Yukarıda helva var. Helva yer mi acaba?
Bilmiyorum.
Helva yiyor mu? Ya. Gel.
On yedi.
Arka.
Koş koş on yedi.
Bunları tabancayla sonuna kadar sıkmayın. El kontrolü yapın. Alüminyum olduğu için bozulabilir. Somundan getir. Şu somundan. Yeni getir. Metriği olmayan lokma tabanca. Boru.
İki, iki turu yarım litre yap.
İki buçuk tur. Yani
Bir buçuk.
<clears throat> on tur. <coughs> İki buçuk litre yani.
İki buçuk.
Neyse arkadaşlar, keçe değişimini de yaptık. Bugünlük bu kadar. Bundan sonraki videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.